Yani nasıl diyeyim? Bu bilgisayar oyunları konusunda biraz başarısızsın sanki. <laughs> başarısız mı? Bir dakika bir dakika. Hangi oyunda başarısız olduğumu gördün ki daha önce? Hmm, bir düşüneyim. Geçen hafta tanıttığın araba yarışı mesela. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü araba yarışı oyununda şimdi bakın ne yapıyorum. Çarptım. Şey buraya da çarptım. Buraya da çarptım. Her yere çarptım. <laughs> Tamam, tamam, onu geç. O şanssızlıktı. Başka söyle. Paintball oyunundaki düşman da bir şanssızlıktı. Hoppa! hey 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 şey... Hmm. ...tarla oyununda da tarlayı yakmayı başarmıştın, unuttun mu? <laughs> Adamlar bize mail attı. Tarlayı yakmayı nasıl başardınız diye.